Sen iyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim de yani ev biraz sessiz geliyor tabii. Yani Öykü'nün sesine alışmışım.
Bak ne diyorum biliyor musun? Yarın Şimşek'i ziyarete gidelim ha? Sen özlemişsindir onu.
Ha, yarın olmaz Murat. Yarın yeni kliniğe eşya taşıyacağım.
Yeni klinik mi? Sen o işi nerede hallettin ya?
Ya bakıyordum uzun zamandır. Öyle çok uygun bir yer buldum ya. Giriş kat, büyük. Yani kaçırmak istemedim.
Hı, çok sevindim. E tamam sabah geleyim ben yardıma.
Ay yok yok, hiç gerek yok. Ben bir firmayla anlaştım. Onlar depodan eski kliniğin eşyalarını oraya getirecekler zaten.
Her zamanki gibi kendi işimi kendim görürüm diyorsun yani.
Ne yaparsın, alışkanlık.
Tabii ki.
Tekrar sağ ol.
Rica ederim, ne yaptım ki? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.